Şu anki otomobillerde karşılaştığımız otomobillerdeki his bizim zamanımızda, yani bizim gençliğimizde kullandığımız doksan model otomobillerde ve de bizim yakaladığımız o his, o duygu, ben şu anki otomobillerde pek görmüyorum onu açıkçası. Yani bu gerek bir premium marka olsun, bir orta segment marka olsun. Yani bizim zamanımızda bir Renault Laguna, bir Renault Safran kullanmak bambaşka bir duyguydu. O otomobilleri kullanırken bize verdikleri his çok başkaydı. Ya da bir Honda Civic ya da bir Toyota Corolla kullandığında hatırlarsın.
Hı hı.
doksanlı yılların, iki binli yılların efsane otomobillerinden. Kullandığında bile başka bir şey vardı. Yani bir duygu vardı. Otomobiline böyle çiçek gibi bakardın. Şimdi otomobillerde o his yok. Hele elektriklerde o his hiç yok.
Hiç yok.
Hiç yok. Yani tabii ki elektrikli otomobillerde de güç farkı var. Kimisi daha yüksek güçlü bir elektrik motoruna sahip, kimisi daha düşük bir elektrik motoruna sahip. Elektrikli otomobillerdeki güç kesintisiz, tamam, ama hepsi aynı abi. His aynı. Bizim zaman ama yani ama içten yanmalıya baktığımızda çok farklı. Yani bir Volkswagen senin otomobilinin kullandığı ki his başka. Atıyorum Volkswagen'in Tiguan kullandığında bambaşka. Renault Austral kullansan benzinli hibrit bambaşka. Elektrikli otomobillerde bu biraz aynı noktaya gelmeye başladı.